Çocuklara ilk başta aslında somut bir şekilde anlatmamız lazım. Yani hiçbir şey olmamış gibi davranırsak çocuk anlar bir şekilde. Bizim burada istediğimiz şu. Çocuklara bunu öykülerle anlatmalıyız. İşte bizlerin veya işte sizlerin paylaştığı bu metaforlarla biraz biraz çocuklara bu süreci anlatabiliriz. Ve çocuklara oyun yoluyla da anlatabiliriz. Bizde oyun yoluyla anlatmak çocukta çok çok kıymetlidir. Çünkü mesela bir ahşap bloklar veya bir cengalar veya bir logolarda aslında bu alttan aldığımızda bak bu sallandı ama hala sağlam duruyor. Evimiz güvenli. O mesajı vermemiz lazım. Toprağın altında kayalar var. Bu kayalar bazen çürüyebiliyor. Bundan dolayı da bir sallantı olabiliyor. Ama şu an biz güvendeyiz. Biz büyükler seni koruyacağız, yanındayız gibi gibi süreçlerle aslında depremi ilk başta anlatabiliriz. Ve farkında olmadan biz şunu sağlamalıyız. Çocukları haberden biraz aslında uzak tutmalıyız. Yani haberlerden, sosyal medyadan uzak tutmalıyız. Eğer biz bunları yaşayıp, izleyip çocuklar da görünce evet bir çocukta etki olacaktır. Bu süreçte çocuğun hareket etmesine izin vermeliyiz. Yani koşsun, eğlensin. Çünkü çocuk hareket ederse öfkesini atar, duygusunu paylaşır. Diğer faktör oyun oynamasına müsaade edin. Oyun oynamasındaki kastım aslında şu. Çocuk da duygularını size oyunla göstersin. Ne olup ne bittiğini içeridekileri oyunla paylaşsın. Diğer istediklerimizden biri şu. Çocuk ağlamak istiyorsa bu süreçte ağlasın. Ağlamasını genellikle çocuklar travmalara bağlı değil de minik şeylere bağlı şekilde ağlamaya başlar. Ve ama bunu biz biliriz ki altta bir travmayı konuşmak istiyor. Bırakmamız lazım şu an. Ağlasın, duygusunu yaşasın. Evet şu an ağlamak istiyorsun, ağlayabilirsin. Bu süreçte aslında bunları yaparsak çocuklar için çok çok daha verimli bir süreç olur.